Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yaren'le birlikteyiz. Yaren bir futbolcu. Ee, hoş geldin Yaren.
Hoş bulduk.
Ee, Yaren kimdir? Biraz bahseder misin?
Yaren kimdir? Yaren yirmi yaşında, Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük bölümü okuyan, şimdiye kadar birçok spor dalına uğraşmış, spora kendini adamış bir insan.
Ee, futbola merakın ne zaman ve nasıl başladı Yaren?
E, futbola merakım ortaokulda e, okulumun kurduğu turnuva sayesinde başladı. Bununla beraber diğer spor dallarıyla da uğraşmaya başladım. Bu şekilde bir ilerleme yaptım. Şu anda bu durumdayım. E, olduğum durumdan da gayet mutluyum.
Ailen futbol oynamanı destekliyor mu?
Ailem her zaman destekçim oldu. Her konuda destekçim oldu. Sporla alakalı da her e, konuda her zaman arkamdaydı.
Futbolun cinsiyeti olur mu sence?
Futbolun cinsiyeti olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aynı takımda bulunan ve o topun peşinden koşan on bir erkek nasıl bunları yapabiliyorsa kadınların da yapabileceğini, hatta kadınların daha güzel bir seviyeye getirebileceğini düşünüyorum.
Türkiye'de kadın futbolu ne kadar ciddiye alıyor?
Hiçbir şekilde kadın futbolunun ciddiye alındığını düşünmüyorum. Bunda sonuna kadar e, destekçi olmaya çalışıyoruz. Bir şekilde bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. E, bir adım atıldı Türkiye'de bunun için ama bir ilerleme kastedemedik. İnşallah ilerleme yaparız. Ama şu anlık bir ciddiyet, e, bir ilerleme yok.
Sence neden e, ciddiye alınmıyor?
Çünkü erkek sporu olarak biliniyor. Nasıl kadın sporu voleybol gibi görülüyorsa erkek sporu da e, yapılamaz diye düşünülüyor.
Kadınlar yapamaz bunu diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Futbolcu olduğunu söyleyince nasıl bir reaksiyonla karşılaşıyorsun etrafta?
Ee, garip tepkiler alıyoruz. Nasıl yani? Nasıl oynuyorsunuz? İşte garip gelmiyor mu size? Aynı formaları giyiyorsunuz. Aynı formaları giymek bizim için aslında aynı e, bir amaç altında ter dökmek çok güzel bir şey. Bu kadın birliğinin de göstergesidir bence. Ondan dolayı e, tepkiler garip olsa da biz bu tepkilerden de mutluyuz.
Yani şeyden dolayı mı acaba e, kadınlar pişti olmaktan hoşlanmıyor?
Yani kadınlarda pişti olma olayı çok fazla. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama bu güzel bir şey çünkü hepimiz aynı amaç uğruna ter döküyoruz. Aynı amaç uğruna aynı formaları giyiyoruz. Bu kadına birliğin göstergesi olduğu için bence gayet güzel ve göze çarpmayan bir şey.
Yani kadın e, kadına birliktelik dediğin an akan sular duruyor yani pişti olmak ya da işte aynı kıyafeti giymek bizim için aynen.
Tabii canım. Tabii ki de aynı. Görmüyor. Bir hiç oluyor.
E, erkeklere karşı fotbool oynadın mı hiç?
Oynamadım. Oynamayı çok isterdim. Ama erkekler biraz daha işi ciddiyete alıyorlar. Aslında bizim yaptığımız da ciddi bir iş. Ama onlar e, karşısındakinin bir kadın olduğunu düşünmüyorlar. O şekilde oynuyorlar ve bu da çok ciddi sakatlıklara yol açabiliyor. Bundan dolayı oynamadım.
Hmm.
Oynamayı da tercih etmem açıkçası.
<laughs> Yani şey mi? E, şiddet eğilimli gibi mi yani?
Şu abanma, şu abanma dediğimiz bir terim var ya, o erkeklerde çok fazla.
Anladım. Yani aslında sahada e, oynarken sen şunu mu istiyorsun?
Gerçekten çok fazla.
Karşı, evet bir futbol oynuyoruz ama karşıdakinin de bir kadın olduğunu unutmamak gerekiyor diye.
Evet. Tabii ki de. Tabii ki de.
E, peki kadının futbol oynaması neden önemli? Nasıl bir teşvikte bulunulabilir?
Kadının futbol oynaması nasıl önemli? Ee, aslında bu sporun her dalında böyledir. Kadın kendini bir yere kadar geliştirebilir her konuda. Ama spor araya girdiğinde fiziksel olarak da zihinsel olarak da kendini mental olarak geliştirebiliyor. Bu kadının e, daha iyi düşünmesinde, hayatının her anında e, kendini daha güçlü hissetmesine yol açabiliyor.
Hı hı.
Bunu teşvik olarak neler yapabiliriz mesela? İlk başta e, görüntüsünün daha iyi olabileceğini bizim, yani biz kadın milleti olarak görüntümüze önem veren insanlarız. Spor yaptığında daha genç duruyorsun, zihinsel olarak e, kendini daha güçlü hissediyorsun ve bu şekilde e, bir hayatının dönüm noktasına geliyorsun.
Hı hı.
Dönüm noktasına geldiğinde diyorsun ki evet benim hayatımda spor olmalı veya benim hayatımda futbol olmalı. Ben bunu bu şekilde kendimi daha iyi hissediyorum. Ve zaten bu senin ileride e, bu yolda ilerlemene sebep olabiliyor.
Hı hı. Erkekle e, ve kadınların oynadığı futbolda kurallar aynı mı?
Yani, e, dünyanın neresine gidersen git kurallar aynıdır, değişmez. Bizde offside nasılsa erkeklerde de kadınlarda da dünyada da bu böyledir.
Hı.
Hiçbir zaman değişmez.
Yani kadın olduğun için herhangi bir ayrıcalık yok.
Yok, hiçbir şekilde yok.
Aynı kurallar.
Hiçbir şey. E, tabii canım.
Kadınlar futbol oynayınca fiziksel olarak deformasyona uğruyorlar mı?
Ya elbette ki şöyle, sonuçta futbolda genellikle bacak kaslarımız çalışıyor bizim. E, bunun sayesinde bacak kasları güçlenerek kaslarımız ortaya çıkıyor. E, e, belimizden yukarısı futbolda çok fazla çalışmadığı için bu sefer bacak kaslarımız fazlayken kol kaslarımız veya omuz kaslarımız gelişmemiş oluyor. E, bu da kötü bir görüntüye yol açıyor mu? Bence açmıyor. Bu güzel bir şey. Ama bunu bazıları deformasyon olarak algılayabilir.
Futbol senin için ne anlama geliyor?
Futbol benim için bir gurur. E, çünkü sonuçta ülkemizde erkek sporu olarak adlandırılan futbolu biz kadınlar olarak da başarabileceğimizi gösteriyoruz. Ve bunu en iyi şekilde de yapmaya çalışıyoruz. Bunun için gayret ediyoruz. Ee, Bunu en iyi şekilde ben yaptığımızı düşünüyorum ama bir destek görmüyoruz. Ben e, futbolun neyi senin hoşuna gidiliyor denildiğinde kadınların o ter dökmesini, aynı şişeden belki su içmesini, bazıları evinde sadece otururken, kitap okurken onların bir amaç uğruna e, aynı topun arkasından koşturmasını, herkesin adına, bütün kadın futbolcuların adına bu benim için bir gururdur. Gerek kendi adıma, gerek takım arkadaşlarımın adına, gerek bütün takımlarımız adına.
Hı hı. Peki Yaren, hmm, erkekleri etkilemek için mi futbol oynuyorsun?
Hayır. Yani bunu hiçbir kadın futbolcunun zaten yaptığını düşünmüyorum. Erkek futbolcular, hatta erkekler genellikle futbol oynayan kızlardan hiç hoşlanmazlar.
Hmm.
Kadınlardan hiç hoşlanmazlar. Çünkü o sporun, o spor dalının sadece kendilerine özgü olduğunu düşünürler. Çünkü bizim erkek milletimiz, belki biraz linç yiyebilirim ama egosu tatmin olmuş bir e, erkek milleti. Bundan dolayı hiçbir zaman bu amaç uğruna e, bir topun arkasında koşturmadım. Koşturmam da. Zaten kadın futbolcuların erkekleri etkileyebildiğini de düşünmüyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Genelde hani şöyle bakılıyor. Aa işte bu kadın futbol oynuyor. Ya kendi düşüncemi söylüyorum. Bu futbol oynuyorsa, futboldan anlıyorsa o tamam süper. İşte ortak bir yönümüz var diye düşünülür mü acaba diye düşünmüştüm.
Yok, yani erkeklerin en fazla işte Aa, futbolcu musun dediğinde işte on on bir halı saha var gelir misin deyip de oradan e, büyük bir arkadaşlıklara yol açtı. Evet doğru, benim de var.
Hı hı.
Ama ya hiçbir zaman ben o amaç için yapmadım bunu.
Evet. İddaa oynuyor musun?
İddaa oynamıyorum. Ee, ama oynayanlara da karşı değilim. Ya sonuçta ülkemize bu iddaa gelmiş, oynanılabilir yani ben.
Peki futbolcu olduğunu bilen arkadaşların erkek oynayanlardan e, şey tüyolar istiyorlar mı?
Tabii ki de. İşte Yaren bu maç kaç kaç biter? Yaren sence ne olur? Ama ben hiçbir zaman yorumsuz kalma taraftarıyım. Yani olur da bir şey kaybeder benden bilinmesin. O yüzden ben de oynamıyorum. Ama oynayanlara saygım var. Gerçekten güzel paralar da dönüyor ama oynasak.
<laughs> Denemek lazım diyorsun.
Tabii. <laughs>
Peki e, futbol oynarken küfür ediyor musunuz?
İster istemez tabii ki de. Yani bunu zaten tribünlerden de duyuyoruz her ne kadar kadın olsak da. E biz de. Ya aslında küfüre karşı bir insanım normal hayatta da. İşte e, belki arkadaşlarımla kız kız olduğumda yine bir nebze ama bir erkeğin bir bayana veya e, bir kadının bir erkeğe küfür etmesine karşıyım. Ama bu işte o an futbol esnasında adrenalin salgısı veya hormonlar tavan yaptığı için ister istemez küfürler de meydana çıkabiliyor.
Me-
Topa bile küfür ettiğimiz oluyor o top ayaktan kaçtıktan sonra.
Hmm.
Veya Kayan çimene. Yani çimen sonuçta kayıyor. Benim krom.
Erkek gibi mi küfür ediyorsunuz mesela?
Ya tabii canım. Zaten hani <laughs> evet, gerçi ya ben genellikle bunu içimden yapma taraftarıyım.
Öyle.
Dışarı çok vurmam. Zaten bir cezası da var maç esnasında küfür etmenin.
Hı hı.
Ee, işte bunu belli etmeden bazen böyle beş dakika boyunca top oynarken küfür ettiğimi bilirim yani o topa, o çimene, futbolcular. Yapmışlığımız çok vardır.
Yani sizi izlemeye gelen e, seyirciler genelde erkek mi oluyor, kadın mı?
Erkek. Yani genellikle nasıl e, kadın futboluna önem vermiyorsa kadınlar da futbola bu kadar şu zamanda önem vermiyorlar ve seyircilerimiz genellikle erkek oluyor. Tribünümüz erkek.
Hmm. E, tacize uğruyor musunuz mesela? Sözlü tacize uğruyor- uğradığınız oluyor mu seyirciler tarafından?
Benim hiç başıma gelmedi öyle bir olay. E, genellikle karşı takımın e, tribününden yani taraftar erkeklerinden küfür yediğimiz oluyor. Yani bu ama e,
Şahsa yapılmış bir şey olarak algılamıyorsunuz.
tabii aynen. Bunu gerekirse futbol hakemliğinde de bu böyledir. Yani bu mesleğe giriyorsan, bu sporu yapıyorsan bunlara katlanman lazım, bunlara alışık olman lazım, kulaklarını kapatman lazım.
E, bir kulüpte oynuyor musun yani?
Ee, şu an bir kulüpte oynamıyorum. Bir spor kulübünde antrenörlük yapıyorum. Yaklaşık bir yüz elli iki yüz tane öğrencimiz var şu anda.
Hı hı.
Ee, şu anki bulunduğum noktadan memnunum. İlerlemeyi de çok isterim şu anki durumumda. Ee, dediğim gibi ben bir spor dalıyla uğraşmadım. Sadece futbol değil, birçok spor dalıyla uğraştım. Spor benim hayatımın hep merkezindeydi. Hala da olmaya devam ediyor. İlerleyen yaşlarda da bu şekilde kendimi, e, geliştirerek ilerlemeyi düşünüyorum.
E, fotbool oynadığında e, hangi mevkide oynuyordun?
Ben orta saha oyuncusuydum. Ee, genellikle orta saha veya forvet arasında gidip gelirdim. Bunda maç içerisinde bir değişiklik olabilirdi. Onun dışında şu an zaten futbolla artık, e, bir eğitmen gözüyle bakmaya başladım. Artık bunu bizden sonraki gelecek nesillere aktarmaya başladık. Ee, inşallah bizim gibi birçok kadın futbolcu, e, kız futbolcumuz yetişir. Bunu küçük yaşta aşılamaya başladığımızda bu gelecek nesillere de böyle aktarılır. Tek temennimiz şu an bu yönde, ileride de kadın futbolunun büyütülmesi konusunda.
E, kaç yaşında fotbool oynamaya başlıyor çocuklar? Onun da bilgisini verelim.
Yani yaklaşık yedi sekiz yaşında çok rahat bir şekilde oynamaya başlarlar. Tabii buna, e, yatkınlığı varsa daha erken yaşlarda da olabilir.
Peki fotbool oynarken yaşadığın en ilginç olay neydi?
Ya aslında yani futbol esnasında çok ilginç olay olur. Ama benim en ilginç olayım, e, sanırsam Türkiye'de bir ilk.
Oyun esnasında kalecimiz e, kafasını direğe vuruyor topu kurtarmaya çalışırken ve bayılıyor. Bu normalde kalecilerin hani hiçbir şekilde yaşanmamış bir şey. Sanırım Türkiye'de ilk dediğim gibi. Bu çok garipti ve benim fotbool oynadığım sıralarda yaşadığım en ilginç olaylardan bir tanesiydi.
O olayı yaşadığında hani güldünüz mü? Ne yaptınız? Ne oldu?
Ya garip çünkü hani kalecisiniz. Normalde sakatlanma riski en az olan oyuncu. Tamam, onun çok ani hareketi var. Atlayışları, sıçrayışları var. Ama hani direğe vurup da bayılması çok başka bir şey. Yani gülsen mi ağlasan mı gerçekten bilemiyorsun o esnada.
Trajikomik. Evet, çok iyiymiş.
Ve takımın en iyi kalecisi. Maç e, skorları birbirine yakın, berabere gidiyor. Önemli bir maç. E ister istemez insan bir yandan üzülüyor ama bir yandan da gülmek istiyor.
Çok iyiymiş. Kadın ve fotbool adına herhangi bir projede bulundun mu?
Evet, bulundum. E, Aydın'da Birleşen Kadınlar Turnuvası adı, alt, adı altında Selda Hanım'ın kurmuş olduğu bir e, kadına şiddete karşı çekmek için topuklu da giyeriz krampon da dediği e, ve bütün ev hanımlarının, e, her meslekten hanımların olduğu, bizim gibi sporcu e, bayanların, kadınların olduğu bir turnuvada yer aldım. Bu turnuvada gerçekten çok güzel tepkiler de aldık. E, gerekirse gazetelere çıktık, haberlere çıktık. E, güzel sonuçlar da elde ettik, güzel dönüşler elde ettik. E, dört beş tane takımımız vardı bu proje içerisinde. Hepimiz birliktik. E, biz bu sporu yapmak için değil, birbirimize birlik olmak için bir, bu projenin içindeydik. Karşı takım da gol atsa sarıyor, sarılıyorduk. Biz de gol atsak sarılıyorduk. Aslında amacımız biraz da kadının birlik olabileceğini, kadının her şeyi yapabileceğini göstermekti. Ve ben o projenin içinde bulunmaktan çok mutluydum. Umarım ilerleyen zamanlarla, yeni projelerle yine aynı şekilde kadına şiddete e, dikkat çekmek için aynı e, spor dalı altında tekrardan başlayacağız şu pandemiden sonra.
Bu projede e, yer alırken nasıl destek gördünüz?
Ya, aslında beklemediğimiz destekler aldık. E, gerekirse Aydın Valiliği tarafından, gerekirse Büyükşehir Belediyesi tarafından, Efeler Belediyesi tarafından. E, en büyük desteğimiz valimizin bizim isteğini geri çevirmeden on dört Şubat'ta e, başlangıç vuruşunu yapmasıydı. Bu gerçekten bizim e, daha çok kendimize güvenmemize, arkamızda destekçimizin olduğunu inandırdı. Onun dışında her takımımıza e, sponsor, formalarımıza sponsor olmaları, işte e, gerek ailelerimizden gördüğümüz destekler, gerek maçlarımızı izlemeye gelen seyircilerimiz Bunların hepsinden e, güzel destekler, güzel yorumlar aldık. Aynı zamanda da kadın kadına güzel bir birlik olduk. Hala da görüş. Bizim tek bir e, sloganımız vardı. Kadın her istediğini yapar, kadın topuklu da giyer, krampon da. Ve biz bunu en güzel şekilde gösterdik. Bu durumdan çok mutluyum. Umarım e, ilerleyen zamanlarda yine aynı şekilde devam ederiz.
Peki bize son olarak söylemek istediğin şey var mı?
Ne olursa olsun öncelikle e, kadın olarak ben bunu yapamam, ben bunu e, başaramam cümlelerini kullanmamamız lazım. Biz kadınız, futbolda oynarız. Biz kadınız, araba da sürebiliriz. Ee, biz kadınız, erkeğin yaptığı her işi yapabiliriz. Biz lavabo tamir edebiliriz, işte ampul takabiliriz. Bunların hepsini yapabiliriz. İşte ben kadınım, spor yapamam algısını yaratmayın kendinizde. Kadınlar spor yapabilir. Kadınlar sporla kendini daha çok geliştirebilir. Aslında siz o sporu yapmaya başladığınızda ruhunuza, fiziğinize dair zaten geleceklerini anlayacaklar. Bundan dolayı ne olursa olsun hayallerinizden, edindiğiniz bilgilerden hiçbir amaç uğruna vazgeçmeyin. Veya bir erkeğin, çevrenizin sözüne takılarak bunlardan vazgeçmeyin. Bunlar sizin hayatınızda yapabileceğiniz en büyük olumsuzluklar, kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülüktür. Futbol oynayın. Futbol bir kadın da sporu. Her ne kadar voleybolu erkekler de oynuyorsa ama bu kadın sporu olarak biliniyorsa, futbolda erkek sporu olarak bilinirken kadınlar da bunu oynayabilir. Bunu göstermelisiniz, bunu yapmalısınız. Sadece kendinize güvenerek bunu yapacağım deyin. Zaten devamı geliyor. Emin olun kendinizi çok iyi hissettiğinizde zaten o zaman anlayacaksınız. Çünkü asıl kendinizi bildiğiniz an spor anındaki anınızdır. Asıl kendinizi güvende hissettiğiniz, asıl ruhunuzu boşalttığınız ve gerçekten dinç olduğunuz an spor yaptığınız andır. Bu şekilde.
Bugün kadın ve futbolu konuştuk Yaren'le. Yaren'e tekrar teşekkür ediyorum bizimle olduğu için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi izlediğiniz, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet.